Merhaba, ben Korsan Foxy. İnsanlar arasında herkes beni çok seviyorlar. Ayrıca benim korsan özelliğimden şeyden de var. Sonic'ten daha hızlı koşabiliyorum. Lütfen yardım edebilirsiniz.
I came for ye booty, not ye treasure.
Hala kızlar beni peş- peşinden bırakmıyorlar ama sana benim korsandan daha uğraşıyorlar. Lütfen yardım edin. Merhaba, ben teknik olarak Foxy'yim ama herkes bana Michael der. Benim vücudum bu halde karakteri geldi. Böylesi daha iyi oldu. Merhaba, ben Twisted Foxy. Ayrıca beni güvenlik tarafından, maske tarafından tanıyamaz olmuştum.
Not laughing anymore, eh, buddy?
That's what you get.
Merhaba, ben Nightmare Foxy. Benim tek istediğim sadece dolabın içinde durmak ve çocuk geldiği zaman onu öldürmek. Merhaba, ben Nightmare Michael. Benim hala karakterim yapımından çok çirkinden oluyorum. Merhaba, ben Funtime Foxy. İnsanlar herkes beni çok severler ama benim öğretildiği zamanlarda da herkes beni şöyle sever. Bu arkamdaki kafam var ya, o zaten bir sinir bir moron.
I'm sorry. Yeah, me bird likes you.
Bir istediği zaman da herkese yardım ederim ama bazen de korkutucu olabiliyorum. Merhaba, ben Lobby Foxy. İnsanlar beni herkes telefondan tanıtır ama ben hala yapan bir karakterim. Herkes beni bu halde de daha çok seviyorlar.
Merhaba, ben Twisted Foxy. Kitap serisindeyim. Ayrıca insanlar beni bu halde de sevmiyorlar. Kusura bakmayın.